Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası taşımalı eğitim kapsamında Yeşilbağ, Çardak, Karacalar, Dolbazlar ve Belenobası köylerinde eğitim gören ihtiyaç sahibi yaklaşık bin öğrenciye kıyafet ve ayakkabı yardımında bulundu.
Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası ihtiyaç sahibi yaklaşık bin öğrenciye kıyafet ve ayakkabı yardımında bulundu. Kıyafet yardımına Milli Eğitim Müdürü Muammer Sarıdemir, MATSO Yönetim Kurulu üyeleri Şükrü Arslan, Hüseyin Akın, Meclis üyeleri Baykal Özden ve Murat Coşar katıldı. MATSO Yönetim Kurulu üyesi Şükrü Arslan, sosyal sorumluluk projesi kapsamındaki yardımların yapıldığını söyledi.
Bin civarında öğrencimize ayakkabı ve mont yardımı yapıldı. Her yıl yapıldığı gibi bu yılda değişik okullardan taşımanın yoğun olduğu bölgeleri seçtik özellikle.
Arslan, öncelikle taşımalı sistemle okula gidilen bölgeleri tercih ettiklerini belirtirken, önümüzdeki yıllarda bu tip yardımların devam edeceği açıklamasında bulundu.
Her yıl yapıldığı gibi bu yılda değişik okullardan taşımanın yoğun olduğu bölgeleri seçtik özellikle. E, gönül isterdi ki daha çok bütün okullara dağıtabilmeyi ama önümüzdeki yıllarda bu eksikliğimizi de mutlaka gidereceğiz.
Manavgat Milli Eğitim Müdürü Muammer Sarıdemir ise yardımların eğitim camiasına olumlu katkılar sağladığını kaydederek Başkan Ahmet Boztaş ve Yönetim Kurulu üyelerine teşekkür ederek bu tür çalışmaları sürdürmelerini diledi.
Birkaç okulumuza bütün öğrencilerine yardım olarak giysi ve ayakkabı dağıtıldı. Bu katkısından dolayı MATSO Başkanımız Ahmet Bey'e ve yönetim kuruluna da teşekkür ediyorum.
Antalya.